Sultanım.
Sessiz ol hatun. Neler oldu anlat.
Bebeğin yanında uyuyordum sultanım. Gözümü bir açtım, beşiğin yanında biri var. Karanlıkta tam göremedim. Kimsin demeye kalmadan kafama vurdu. Kendimden geçmişim sultanım.
Kimseye benden bahsetmedin inşallah.
Hayır sultanım, asla.
Âlâ. Sakın boşboğazlık etme hatun. Korkup kaçmaya da çalışma.
Merak etmeyin sultanım. Kimseye bir şey demem. Hiçbir yere de gitmem.
Çekilebilirsin.
Sultanım, bu Nigar denen meczuba güvenemeyeceğimizi söylemiştim size.
Bu kadarını kim tahmin ederdi Mercan? Olacak şey mi? Hatun delirmiş belli ki.
Sultanım, ölmesi lazım. Eğer yakalanır da konuşursa sizin için iyi olmaz.
Sakin ol. Benim böyle bir emir vermeyeceğim aşikar. Ayrıca o meczubun lafına kimse itibar etmez.
Ne olacağı belli olmaz sultanım. Tedbirli olalım.